Abi nasıl olur ya?
Sibel ayağa kalktı. Sibel'in de böyle bir sıkıntısı mı var?
Millet bir hastalık
Ben bir Aycan'ın yanına gideceğim ya. Ha?
Hayatın gerçek yüzü de böyle. Allah sabır versin Merveciğim.
Allah taksiratını affetsin, mekanı cennet etsin.
Amin.
Nur içinde yatsın abi, ne yapayım?
Amin.
Böyle bir haber almak ne kadar kötü bir şey ya. Hiç tarifi olmayan bir şey.
Dışarıda.
Dışarıda mı? Sen ağlama.
Ya üç günlük dünya ya valla.
Bu haberlerden nefret ediyorum.
Bu dakikadan sonra dua edeceğiz.
Çok üzüldüm işte.
Tamam.
İnsan böyle kendi şeylerini hatırlıyor, anladın mı?
Biliyorum, ben de sen kötü oldun diye geldim zaten.
İyi ki geldin.
Merve çok kötü oldu değil mi?
Merve morali bir bozuktu.
Kötüydü, ben konuştum zaten ya.
Sonra kapı geldi. Önce baban hastalandı dediler. Ondan sonra işte o geldi, kız gitti koşu koşu. Sonra da o geldi vefat haberi.
Of. Ya ben dışarıda konuştum biliyor musun? Çok üzüldüm zaten. İlk önce ağlıyordu telefonda. Ben, ben o an vefat etti zannettim. Ondan sonra belki de söylemek istemediler. Sonra gitti şeyle beraber. Valizlerle falan gitti geldi. Ondan sonra vallahi tüylerimiz diken diken oldu ya. Adnan ben Kemal sormuştuk hatta.
Çok acımasız ya. Kızlar çok güzel.
Yapacak bir şey yok. Dua edeceğiz yani.
Ya buraya evlilik için geldi. Düşünsene yani. Belki evlenecek, babası düğününü de göremeyecek kız. Yani hadi ben alışkınım, çocukluğumdan beri yok ama o daha yeni gitti ya, nasıl alışabilir miyim bilmiyorum. Çok üzül etkileniyorum arkadaşlarımın bu olayından.
Of. Ağlama ama, tamam mı? Ağlamamaya çalış.
Yok, dondum zaten şu an. Şey oldum zaten, moralim bozuldu.
Hadi. Hadi aşkım.
Seni çok seviyorum.
Hadi. Ben de seni. Hadi.
Evet.
Ben çıkıyorum, sen de evine git.
Gelsin ister miydin Adnan? Didem çok seviyorsun ya.
İsterdim.
Hani biliyoruz, anladın mı? Ne gerek var? Ne gerek var ya?
Ama o da Didem gitsin isterdi.
Ne gerek var? Kır zincirlerini diye bir laf var ya. Ben olsam gider sarılırdım şu an. Ve sana izin verirler biliyor musun? Hiçbir şey söylemezdim. Gider sarılırdım sadece. Hiçbir şey söylemezdim Didem. Git sarıl bence. Git sarıl yani.
Ölümler var. Aynen.
Gerçekten Didem.
Tam da şu noktada.
Çok yakışıyorsunuz.
Hayatta hiçbir şey birbirini kırmaya değmez.
Çok güzelsiniz.
Hepsi gelip geçici sorunlar. Daha büyük şeyler var hayatta.
Hadi Didem be, sen şey bir kadınsın. Evet, gururlu, asi bir tarafın var ama böyle ne bileyim, hadi Didem bir tarafın var. Çok bu kadar mı kırıldın?
Ama ben şu an orada biri olsaydı gerçekten gider sarılırdım. Çok ciddi söylüyorum.
Ben de.
Biri olsaydı gider sarılırdım.
O kadar kolay değil işte.
Böyle şeyler olduğu zaman hayatta bu bir reality check. Yani bu gerçeklerin, yaşamın anlamını gösteren bir olay. Yani biz burada ufak tefek şeylere böyle üzülüyoruz, kırılıyoruz. Sanki böyle bize verilmiş sonsuz olanaklar varmış gibi tepiyoruz ya her şeyi hayatımızda. Bak, şu olay.
Yarın onun için fırsatın olacakmış gibi değil mi sanki bir daha?
Evet, hiçbir şeyin garantisi yok.
Hep onu düş, garanti düşünüyoruz yani.
Bir şeyin garantisi yok bu hayatta.
Yarın var, öbür gün var diyoruz.
Yok, belki olmayacak.
Ama yarın ölecekmiş gibi yaşamalıyız.
Belki sevdiğin insanı yarın bir daha göremeyeceksin. Evden çıktığın zaman belki bir daha kimseyi göremeyeceksin. Ama biz hiçbir zaman bunu böyle düşünmüyoruz.
Bir garantimiz yok.
Birbirimizi kırıyoruz, üzüyoruz.
Unutuyoruz abi. Unutuyoruz.
Hayatın özüne gel abi. Bak bu olaylar insanı nasıl bir anda kendi haline getiriyor? Doğum, ölüm.
Yalnız ne güzel Onur direkt geldi sana sarıldı ya. Tam yapılması gereken davranış.
O benim alem ya. O benim, ben ona boştan yere alem demiyorum.
Çok güzel bir davranış.
O gerçekten benim alem ve yetiştirildiği tarz da bu yönde, biliyor musun?
Çok şefkatli, çok merhametli.
Gözleri doldu, çok kötü oldu. O acıyı yaşamasa bile paylaştı.
Geldi burada deli gibi sarıldı yani. Hani buradasın, yaşıyorsun der gibi.
Yani o acıyı yaşamasa bile paylaştı. O tarzda erkekler çok zor bulunur. Allah'ıma şükürler olsun.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. O yüzden dedim hani dediniz ya bir erkekte özellik merhametli olması. Kesinlikle şefkat yani öncelikle. Geldi burada deli gibi sarıldı sana.
Sibel, Kemal ağlıyor mu?
Kurban olurum.
Bakmadım. Bakmadım.
Onun da şey, o da hassastır bu konu.
Erkekler evi genelde bizim gibidir herhalde, suskun yas.
Bir de onlar erkek ya babaya daha.
Abi bak böyle durumlarda, böyle durumlarda evet arkadaşımızın babası için çoğunluk onun için üz- üzülüyoruz ama insan kendi yaşadığı anıyı da hatırlıyor.
Tabii tabii
Ona da
Tabii canım, kendini
öyle.
kötüleniyor.
koyuyor.
Kendi yaşadığı o kötü olayı da şey yapıyor, kötüleniyor. Yani
Bize de olacak düşüncesi hemen insanı kaplıyor. Şu an annemi aramak istiyorum, sesini duymak istiyorum. Tek yapmak istediğim şey şu an.
Ben de. Evet, şu an bağlansak, konuşsak hepsiyle
Yani to- telefonum verseler
Evet, değil mi?
böyle sesini duysam,
Ne güzel olur
annemi ararım şu an.
babacım desem geçse gitse.
bağlansak.
Yani içimi şey kapladı yani, huzursuzluk.
Evet.
Hep var ama böyle durumlarda daha çok çıkıyor, sıkıştırıyor seni.
Varlıklarını hissetmek, evet.
İşte ölümü hatırlamak bu kadar yakın çok kötü.
Olsun.
Biz birbirimize sarıldık abi.
Sa- sarıl.
Ay, şey Didem bize doğru bir baktı. İçim gitti biliyor musun? Bak böyle dudaklarımı ısırdım, içim gitti yani. Ya o an Adnan'ın gelip Didem'e böyle kocaman sarılmasını bekledim ya. Keşke böyle bir şey olsa dedim, anladın mı? Çünkü böyle hani bize baktı, hani öyle bir şey istemiş gibi hissettim çünkü.
Atlan nerede?
Abi istemez misin ya?
Onur Atlan nerede şu an?
Ya gitti çıktı.
İstemez misin ya?
İstemez misin abi?
Abi bak, e, yani yaşanılan bu olay gerçek bir olay.
İstiyor zaten de adım atmıyorlar.
Bu bize hayatın ne kadar kısa, bizim aslında hiçbir şeye sahip olmadığımızı gösteriyor. Bizim elimizde hiçbir şey yok. Çünkü bir garanti yok. Biz o kadar çok şımarmışız ki. Niye? Çok şükür burada herkes sağlıklı. Sağlık problemimiz yok. Biz ufak şeyleri ne hale getiriyoruz?
O an orada şu an eli kesilsin şu kadarcık Didem'in, ben koşup gideceğini biliyorum.
Öyle.
Ama amaç o elinin şu kadarcık kesilmesini mi beklemek mi yani?
Üzücü abi. Vallahi çok üzücü yani. Belki biz farklı yanlış düşünüyoruz ya da biz böyleyiz, o farklı, bilmiyorum. Sana yemin ederim beş dakika dur, yani şurada beş dakika durmazdım ya. Yani verilmiş şu zamanı niye harcayayım arkadaş? Mutsuz niye harcayayım bu zamanı? Bundan bir zevk almıyorum ben. Ben mutsuz olmaktan zevk alan bir adam değilim yani. Ben o yüzden kimseyle küs de duramıyorum. Bak farkındaysan kimseyle küs olmak istemiyorum. Harcanmış bir zaman birisiyle küs olmak ya. Harcanmış bir zaman yani.
Ya abi kırgınlıkların olur ama yani bir an önce çözme taraftarıyım ben. Tabii ki de kırılırsın. Belki o an konuşmazsın, birkaç gün konuşmazsın ama yani bunu uzattıkça kimseye bir faydası yok ya.
Kısmetse Olur tarihinde aldığımız en acı haberdi. Bir vefat ve babanın vefatı. Üf, İnanılmaz vicdan azabı çekiyorum. Sabahtan beri düşündüğüm tek şey Merve'ye kötü bir şey, onun kalbini kıracak bir şey söyledim mi söylemedim mi diye. Umarım Merve senin kalbini kırmamışımdır kardeşim. Allah tekrar başsağlığı versin. Allah kalanlara sabır ihsan eylesin.
Yani onu anladığımızı en azından örnekleyerek, bir şey yaparak yazalım.
Evet.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.